Vallahi kurt gibi acıktım ya. Heh geldi. Ee, Koray yok mu?
Yok efendim, bu akşam gelmedi.
Tamam. Şeymacığım ne yapalım, ne yiyelim? Ortaya bir şeyler söyleyeyim mi karışık ha?
Ee, Meteciğim, ben hiçbir şey beğenmedim de acaba başka bir yere mi gitsek?
Ay yapma Şeyma, bütün gün gir çık gir çık. Vallahi yoruldum ya. Burada yiyelim güzel güzel, sonra otelimize gideriz.
İyi tamam, sen seç bir şeyler, ben ne istiyorsan yerim. Aşkım artık hesabı mı istesek ha?
Ya Şeyma, boğazıma dizdin yemeği ya. Nedir bu acelem? Yiyeceğiz kalkacağız işte.
Yok canım sen ye de yani hesap hazırda dursun öyle, hemen kalkar gideriz sonra işte.
Sonra bir kahve içmeyelim mi?
E, otelde içeriz.
Ee, hesabı alabilir miyiz?
Vay! Kimler, kimler?
Selam.
Neredesin kızım sen? Yoksun piyasada, hiç arayıp sormuyorsun. Ortamlarda da görünmüyorsun.
İş güç koşturuyorum.
Görüşelim ya. Özleştik.
<clears throat>
Ee, bu arada nişanlım Mete, e, Can.
Nişanlı mı? <laughs> Şaka ediyorsun herhalde. Oo, sen ciddisin. E hadi hayırlısı. Neyse, ben sizi baş başa bırakayım. Hadi. Eyvallah.
Şu demin gelen beyefendiyi ben tanıyorum. Yani tanıyorum derken buranın sahibi var, arkadaşım Koray. Onun arkadaşlarından biri. Sen nereden tanıyorsun?
Ee, ben de canım yani e, pek tanımıyorum. Arkadaşımın arkadaşı. Bizim e, arkadaş grubumuz ortaktı. Sonra dağıldık.
Hı, anladım.
Ya on saattir hesap bekliyoruz ya. Baktım orada başka işlerle uğraştın. Allah Allah, zaten yemekler de çok kötüydü. Bir daha gelmeyiz biz buraya.
Şeyma? Post makinesi alabilir miyiz?
Ha. Bir de post makinesi bekleyeceğiz. Kim bilir kaç saat bekleriz daha. Hayret bir şey ya.
Şeyma neyin var? Niye böyle gerginsin?
Ya gergin değilim Mete. Uyuşukluğa gelemiyorum ben. Sevmiyorsan işini git kendine başka iş bul. Ben de hizmet sektöründen geliyorum. Tezgahtarlık yaptım kaç sene.
Ben bir tuvalete gideyim, sonra kalkarız.
Vay, kimler kimler.
Nişanlım Mete, e, Can.
Nişanlı mı? <laughs> Şaka ediyorsun herhalde.
Mete, ne oldu, iyi misin?
İyi, yok bir şey.
Hayırdır ortak?
Ayaz böyle apar topar oldu ama sana bir şey sormam lazım yoksa kafayı yiyeceğim.
Ya tamam lafım olur, saçmalama. Dinliyorum.
Bak, bir şeyi çok öğrenmek istiyorsun. İçin içini kemiriyor. Hatta geceleri uyuyamıyorsun. Ama bir yandan da öğrenmek istemiyorsun. Çünkü öğrendiğin şey senin canını yakacak. Bunu biliyorsun. Hatta eminsin. Şimdi bütün bunların üstünü örtüp kendine yalan söyleyip mutlu olmayı mı tercih ederdin? Yoksa yoksa her şeye rağmen gerçeğin peşinden gitmeyi mi? Ha?
Bence sen bunun cevabını çok net biliyorsun.
Koray?
Vay, eski dost. Ne yapıyorsun?
İyi kardeşim gel. Sen nasılsın?
Bir iyi bir kötü idare ediyoruz işte.
Ya dün geldik buraya bir arkadaşımla ama sen yoktun.
Dün ufak bir işim vardı, onu hallettim. Tüh, denk gelemedik bak. Gel otursana.
Heh, eyvallah. Sağ olasın.
Yorgun görünüyorsun be oğlum.
Ben? Eh, biraz.
Hadi beni gece hayatı ve kadınlar mahvetti. Peki seni mahveden şey nedir?
Beni...
Zaman.
Ohoho, ağır cevap. Hep böyle sofistike bir adamdı zaten. Kim bilir, çoluk çocuğa da karışmışsındır.
Yok yok. Be- bekar hayat.
<laughs> En iyisi. Tüm kadınlar bizim.
Ya. Kadınlar demişken sana birini soracağım. Belki tanıyorsundur. Kızıl saçlı Şeyma. Şeyma Çetin.
Oho, ne diyorsun ya? Sana mı?
Yok, bana değil. Bir arkadaşımla beraber de onun için soruyorum.
Hı, ya abi ne diyeyim ki şimdi? Fazla da bir şey demek istemem ama... Biraz rahat bir kız.
Nasıl yani? Anlatsana biraz. Çünkü ciddi düşünüyor bu arkadaşım da sen tanımazsın Atakan. Onun için soruyorum.
Ee, hakkında çok hikaye var aslında. Ee, dedikodu mu gerçek mi bilmiyorum. Ama şey bir kızmış. Ben anlatayım, ondan sonra sen karar ver istersen. E, bu arada soda moda bir şey alır mısın Meteciğim?
Yok sağ ol. Ben iyiyim böyle.
Meteciğim ben şu hesapları muhasebeye teslim edeyim, hemen geliyorum.
Tabii tabii. Şeyma.
Mete, aşkım nerede kaldın?
Hadi bakalım. Hazırlan. Çıkıyoruz.
Nereye çıkıyoruz?
Sürpriz.
Ya Mete. Ay.
Hadi.
Mete? Yoksa... Ne oldu?
Say şimdi Şeyma. Hepsini say.
Neyi sayayım anlamadım.
Koray, Can, Rıza. Hepsini say. Hadi. Daha başka kimler var? Ha? Hepsini şimdi öğreneyim de sonra teker teker karşıma çıkmasınlar.
Mete sen neler söylüyorsun?
Ben bunu kaldıramıyorum Şeyma. Senin geçmişini kaldıramıyorum ben. Yapamıyorum. Ben, ben nereye dönersem döneyim orada bir pislik var. Biz ne kadar kaçarsak kaçalım senin o geçmişin bizi rahat bırakmayacak Şeyma. Ben geceleri uyuyamıyorum. Böyle bir el var, boğazımı sıkıyor. Kurtulamıyorum. Anladın mı Şeyma? Olmuyor.
Mete hayır.
Sen bu evi çok sevdin ya. Ben bu evi sana tuttum Şeyma. Kiraladım bu evi. Balkonu var, yüzme havuzu, giyinme odaları, hepsi var. Al, bu ev senin. Bu ev senin ve o, o kirli geçmişinin. Şimdi ben sizi baş başa bırakıyorum ve size mutluluklar diliyorum Şeyma. Sana mutluluklar. Mutluluklar. Senin geçmişini kaldıramıyorum ben. Yapamıyorum. Biz ne kadar kaçarsak kaçalım, senin o geçmişin bizi rahat bırakmayacak Şeyma. Bu ev senin ve o, o kirli geçmişinin. Şimdi ben sizi baş başa bırakıyorum ve size mutluluklar diliyorum Şeyma. Sana mutluluklar. Mutluluklar.
Mete? Mete? Mete beni terk etti Öykü.
Bu böyle olmayacak ya. Kahvaltı benim en sevdiğim öğündü. Ama şimdi şu halimize bak. Sabahları bayılarak yediğim poğaça boğazımdan geçmiyor. Ben yiyemiyorum. Bari sen ye hadi.
Öf Öykü bir git ya.
Keşke gidebilsem. Tatile gitsem. Kafamı toplasam. Ama gidemiyorum. Düşünüyorum. Düşünmek ne kelime ya? Beynim patlayacak gibi. Sen benim canım yanmıyor mu sanıyorsun? Yanıyor Şeyma. Ama durursam aklıma gelecek. Durmamam lazım. Senin de öyle. Harekete geç, konuş benimle. Durarak olmaz. Hadi.
Öf. Hı. Oldu mu?
Oldu. Aferin.
Sen yiyecektin.
Hmm. Hı, şöyle iyi geldi ama değil mi?
Hayır.
Bana da gelmedi ya. Niye böyle oldu ki?
Ama bak boş ver. Düşünmeyeceğiz. Yani madem bizi istemiyorlar, istenmediğimiz yerde durmayız değil mi? Yani sonuçta elimizi sallasak ellisi.
Yo, hiç de öyle değil.
Değil değil mi? Bence de. Kim ne yapsın kızım bizi ya? Ya ben burada kendimi yükseltmeye çalışıyorum. Sen de biraz çabalar mısın lütfen? Bak şimdi. Ayrılık acısı en güzel nasıl atlatılır biliyor musun?
Ayrılmayarak.
Yok. Alışverişe çıkarak. Ama biz alışverişe çıkamayız. Neden? Bir, paramız yok. İki, işe gitmemiz lazım.
Ben bu ikincisini hiç istemiyorum.
Ya öyle istemiyorum da olmaz. Hadi kalk gitmemiz lazım.
Hayır. Bırak.
Hadi diyorum.
Kalkmayacağım.
Ya sen kilo mu aldın Şeyma? Ya bayağı kaldıramıyorum seni çünkü.
Oha! Yedirirsen poğaçaları, börekleri böyle olur işte.
Şaka şaka. Öyle insanları böyle kaldırırlar işte. Bak şimdi sana bugünün programını açıklıyorum. İşe gidiş, çalışış, öğle yemeğinde deli gibi yemek yiyiş, eve dönüş, ağlayış, yatağa yatış, uyuyamayış.
Bana uyar.
Bana da. Hadi o zaman önce sana kıyafet buluyoruz, sonra işe gidiyoruz.
Seda, yalnız bırakır mısın beni lütfen? Tamam. Güzel bir geceydi. Güzel bir sohbetti ama bana bu kadar yeter. Hem zaten benim hayatımda birisi var. Yani vardı. Ya da hala var. Bilmiyorum. Üf, bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Seda ben git demedim mi sana? Şeyma?
Ben korkak biriyim. Her zaman korktum. Dışlanmaktan, ikinci olmaktan, parasızlıktan. Ve korktum her şey başıma geldi. Benim yüzümden. En son yine korktum. Bu sefer seni kaybetmekten. Ve korktum yine başıma geldi. Yine benim yüzümden. Ben sana yalan söyledim. Üstelik bir kez değil, birçok defa. Seni kaybetmemek için. Bizim için. Çünkü beni geçmişimle olduğum gibi kabul edemeyeceğini biliyordum. Kimse etmez. Sen hep temiz ve saf bir kız istedin. Öykü gibi mesela. Ama ben Öykü değilim. Ben birçok erkekle birlikte oldum. Paralı oldukları için. Yalnız kalmamak için. Geçmişimi yok edemem. Ama seni tanıdıktan sonra değiştim. Ben seni hiç aldatmadım. Ben sana aşığım. Ve şimdi de aşkımdan korkuyorum. Bunları beni affet diye söylemiyorum. Ben artık yokum ya. Beni hep dürüst hatırla istiyorum.
Mete ne oldu?
Merhaba Şeyma. Geldiğin için teşekkür ederim. Seni bir yere götüreceğim.
En son bunu söylediğinde ayağıma anahtarları fırlatmıştın.
Hadi. Hı? Ben tek başıma bu kadar yapabildim. Ama senin de yardımınla bu evi baştan döşeyebiliriz.
Mete?
Bundan sonra geri dönüş yok Şeyma. Söz. Öyle uzaklara bakmalar, durup kalmalar, hiçbiri yok. Hepsi geride kaldı. Ben, ben birçok şeyi içimde çözdüm. Biliyorum bu süre içinde sana da bazı acılar çektirdim. Umarım beni affedersin. Hiçbirini hak etmedin çünkü. Evet, biz farklı dünyaların insanları olabiliriz ama bence kalbimiz bir. Ben buna inanıyorum. Ben, ben hep seni bekledim. Sen de bana gelmek için bir sürü engeller aştın. Geçmişin, yaşadıkların, acıların hepsi. Ama hepsi bitti artık. Hepsi geride kaldı. Şu an biz bir aradayız. Önemli olan da bu.
Peki bir şey soracağım çünkü çok merak ediyorum.
Hı, sor.
Ne oldu birden? Yani ne değişti?
<sighs> Ne değişti? Ben değiştim. Artık sana baktığımda bambaşka birini görüyorum. Güçlü birini, zeki birini.
Nasıl yani? Önceden bana baktığında bir geri zekalı mı görüyordun?
Yok canım, tabii ki öyle değil. Artık sana baktığım zaman geçmişini görmüyorum. Biliyorum yeniden başlamak zordur. Sen zor olanı yapıyorsun. Ben, ben bunu daha iyi anlıyorum şimdi. Ve bu süreçte her zaman yanında olacağım. Söz veriyorum. Bu sefer gerçekten söz veriyorum. Bir daha geçmişinle ilgili hiçbir şey çıkmayacak ağzımdan.
Teşekkür ederim. O gece söylediklerimden sonra mı?
Hı, evet. Çok düşündüm. Yani babamla dertleştim. Ayaz'la dertleştim. Ha bir de Öykü'yle. En çok da Öykü ya. Evet. Aklımı başıma getirtti ya resmen. Ofise geldi. Bana bir kızdı. Beni bir sersemletti, görmen lazım. Eğer birine çok teşekkür etmek istiyorsan bence Öykü'ye et. Çünkü şu anki durumumuza ona borçluyuz desem yalan olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.